Burada bulunmamasının sebebi malumunuz üzerine Kızılcahamam Çerkeş arasındaki yolumuzda son zamanlarda yaşanan kazalardan dolayı burada bir basın açıklaması mecburiyeti hissettik. Yine bir hafta önce burada yakın bir köylümüz olan Bohçamut köyüne kayıtlı Umut kardeşimiz Çankırı Devlet Hastanesi'nde şu an Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Yine üç gün önce burada aynı mevkide iki ailenin karıştığı bir kazada hastanede yatan kardeşlerimiz var. Öncelikle Mutlu kardeşimize ve burada kaza yapan kardeşlerimize, hastanede bulunanlara Allah'tan, Yüce Mevlam'dan acil şifalar diliyorum. Allah ailelerine onları bağışlamasını niyaz ediyorum. Ve biliyoruz ki bu yol sadece Kızılcahamam, Çerkeş karayolu değil. Bu yol şu an Ankara ve civarındaki illerimizde Karadeniz'e, Doğu Karadeniz'e ve Kuzey Karadeniz'e bağlayan bir yol pozisyonunda. Ve her geçen gün bu yolun ulaşım yönünden yükü artmaktadır. Özellikle ticari olarak ticari faaliyette bulunan kamyon şoförlerimiz, tır şoförlerimiz bu yolu kullanmakta. Çünkü bu yol bir nevi Samsun, Tosya, Sinop, Karadeniz bağlantı yolu gibi. Buradan kuzeye gittiğimiz zaman Bartın, Karabük bu güzergahları birbirine bağlayan bir yol pozisyonu. Bugün buraya geldik. Öncelikle Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. En son gelişmeler hakkında bilgi aldık. Daha sonra Sayın Kaymakamımızı ziyaret ettik. Onunla da görüşerek en son yolumuzun durumu hakkında bilgi aldık. Ve şu anki görüyoruz ki gerçekten bir kamuoyu oluşmuş. Burada ciddi bir çalışmanın yapıldığını da görüyoruz. Bizim talebimiz şudur. Çankırı milletvekillerimize, Sayın Ulaştırma Bakanımıza, Karayolları Genel Müdürümüze bu yolun ivedilikle duble yol olarak yapılmasını tüm Çerkeş halkı ve köyleri adına talep ediyoruz.
Bu yolun ihale aşamasına gelesiye kadar ki aşamada da gerekli olan düzenlemelerin yapılmasını talep ediyoruz. Bugün Sayın Belediye Başkanımızdan da Kaymakamımızdan da hayırlı haberler aldık. İnşallah bu hayırlı haberlerin de bir an önce hayata geçtiğini bizlere görmek nasip eder. Bu kazaların bir daha yaşanmaması, sağlıklı, güvenilir bir yolculuk yapmamız için bu yolun ivedilikle yapılmasını talep ediyoruz. Bu konuşmamı da Ankara Çerkeş Dernekler Federasyonu adına başkan olarak yapıyorum. Bize katkı sağladığınız için, bizim sesimizi daha geniş kitlelere duyurduğunuz için siz değerli basınımıza, Çankırı'dan gelen değerli basınımıza, Çerkeş'teki basınımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, helallik almak istiyoruz. Hakkınızı helal edin.
Kendi derdimizi anlatmaya çalışıyoruz ama eğer bu bizim dertlerimiz sıra dışı kenarda kalırsa bir dahaki basın açıklamamız maalesef böyle olmaz. Bunu isteyen neyle anlarsa anlasın. Bu sefer bu yol Işık Dağı'ndan Çerkeş'e kadar kapanır. Bütün yetkililer de bunu burada duysun.
Çerkeş Kızılcahamam yolu biliyorsunuz tünel yapıldı. Ve Çerkeş Kızılcahamam arasında yolun tamam projesi projelendirildi ve bu konularda ihale hazır. Ve bu Çerkeş Kızılcahamam arasındaki yolun genişliği altı metre, diğeri yedi metre. Çok dar bir yol. Ancak sadece sadece Çerkeş'te Kızılcahamam arası Ankara'ya bağlayan, köylerini bağlayan bir yol değil burası. Şu an özellikle batıdan gelen tüm araçlar daha önce Çankırı Akyurt yolunu kullanıyorlardı. Ancak Temelli'den Kazan'a yapılan otobanla beraber batıdan gelen tüm araçlar altmış altı kilometre kısalttığı için bu yolu Çerkeş'i kullanarak Kastamonu, Sinop yönüne gidiyorlar. Ayrıca Karabük yönüne giden e, tırlar ve araçlar da otuz kilometre Ankara yolunu batı kısalttığı için bu yolu kullanıyorlar. O yüzden şu sıra çok yoğun, özellikle yaz mevsiminde çok yoğun bu yol. E, trafikte e, ciddi tehlikelere sebebiyet veriyor. Bununla alakalı işte e, biz e, gerekli başvurularımızı uzun yıllardır ben belediye başkanı olduğumdan bu yana biliyorsunuz söylüyoruz, gösteriyoruz. E, milletvekillerimiz bu konuda çok duyarlılar. E, Cumhurbaşkanımızın direktifleri bir tünel açıldı ve yolun e, ihalesiyle alakalı bir süreç başladı. İnşallah e, E, Perşembe günü bu olaydan sonra pazar günü tekrar yedi ara, yedi kişinin yaralandığı, üç aracın karıştığı, e, hanımefendiler, e, Kargaköy sakinlerinin bahsettiği gibi burada çok ciddi bir kaza yaşandı. Bununla beraber daha öncesinde de değişik zamanlarda burada çok kaza yaşanıyor. Bunu e, basınla e, halkımıza duyuruyorsunuz. E, bu kazadan sonra işte e, pazar günü olan kazada ben bizzat buraya gelmiştim. E, olayın e, ciddiyetini, ehemmiyetini e, direkt Sayın Valimize e, arz ettim. O da e, gerekli girişimler yapacağını söyletti. Grup Başkanı Vekilimiz Muhammed Emin Akbaşoğlu'nu aradım. E, o da zaten biliyorsunuz bu Çerkeş Kızılcahamam arasında yolun yapılması sözümüz var. Bunu yapacağız. Bununla alakalı da e, ciddi çalışmalarımız var e, demişti. E, Koray Erdoğan bir aradım, yeni il başkanımızı. E, o da bu konuyu hem Ulaştırma Bakanlığı'na hem de Cumhurbaşkanımıza bir dosyayla ileteceğini, ki dosya hazırladık verdik kendisine, söylemiştim. Pazar günü ben buradan direkt Sayın Ulaştırma Bakanımızı Abdülkadir Uraloğlu'nu aradım e, ve kendisine konuyu arz ettim. O da şunu söyledi. E, başkanım, e, ekonomik durum biliyorsunuz e, çok ciddi, e, şu anki mevcutta yapmamız gereken yollar, deprem bölgesi vesaire çok yolumuz var. E, yeni ihalelerde biraz sorun yaşıyoruz ama en kısa zamanda yolun revize e, ihale çalışmasını yapacağımızı beyan etti. Kendisi söyledi bunu. Sonra e, akşamında, pazar günü akşamında da e, on beşinci Bölge Müdürümüz Yüksel Bey Çerkeş'e geldi. Buraya, bu alanda buraları inceledi. E, söyledi, hakikaten bu yol sorunlu. Biz bu yolu halletmemiz gerekiyor dedi ve e, Ulaştırma Bakanımızın aldığı direktifle e, acilen Cuma günü buraya başlayacağını ifade etmişti ama sanırım bugün e, başlamışlar. E, çok güzel bir gelişme bu. E, en azından Karga yolunun bu alanı iki kilometre B S K ile e, alanın e, kazayı engelleyebilecek ve ulaşım konforu e, tehlikelerden e, kaza önleyebilecek hale getirmek için e, yapacaklarını söyledi ve başladılar. Şu an bu alanda
Yani burası bu bölgede bir genişletme çalışması mı yapılacak?
genişletme ve biliyorsunuz çok ciddi bir bayır var ve bayırdan çok anında yükseltiye kavuşuyor. Yükseltiye giriyor, yükseltiye iki taraftan birbirini görmüyor araçlar. E, bu yükseltiyi tamamen indirecekler ve bu alanda görüş mesafesini e, ciddi manada artırmayı planlıyorlar. E, o yüzden burası revize edilecek. Akabinde de yine e, Kızılcahamam Çerkeş e, arasındaki tünelden itibaren bu yolunda ıslah ve revize çalışmaları yapılacak başlayacak inşallah.